Arkadaşımla CS haritasında vs atacağız.
CS haritası. Yükledi haritayı. <laughs> Şimdi arkadaşlar bugün Batu'yla yani iki eşek CSGO'da 1v1 atacak.
Evet.
Değil mi Batu?
Ehe.
Bak kendi de kabul etti. Eşek oldu. <laughs>
E sen de eşeksin.
Evet ben de eşek. <laughs> Ne olmuş? Doğru biraz.
Arkadaşlar şuraya görüyorsunuz, umursamayın buraları.
Siktir edin. <laughs>
Bir şeyler deniyorduk da.
My God, ben ya hayır. Aa!
Neyse hadi geçek yerlerimize.
Hadi oğlum Survivor'a geç. Lan daha oyun modunu seçmedik.
Oğlum yer...
Nereye gidiyor?
Ha, doğru.
Salak <laughs> aldı kendini gidiyor ya.
Standart.
Standart mı?
Hı hı. Standarttaki silahlarımız böyle.
Arkadaş. Dur, dur. Arkadaşlar oyun biraz kasabilir. Benim bilgisayar malum yani bildiğiniz gibi. <laughs> Bekle silahlarımı alamıyorum. Batu sen bir şey mi yapıyorsun lan şu an?
Hayır.
Şüpheli ama. Biftek verdim.
Ne?
Ne ben size tanıtayım şimdi arkadaşlar. Burada kendi silahlarımız var. Tamam mı? Burada yani kendi modifiye olmuş silahlarımız var. 3 tane oyun modu var ha. Evet, dur bunu takmalıyım, bu sınırsız mermi.
3 tane envanterimde World Edit baltası var.
Evet oğlum ne yapacağım World Edit'i?
Unutmuşum.
Ben mavi takımım.
Ben kırmızıyım zaten benim şeyimde.
Ben niye kırmızı lan, mavi ben olacağım.
Karakterim kırmızı çünkü.
Oh my god, benim bilgisayar çöküyor. Şimdi Batu ne yapıyorsun anasını? Ben oğlum video başlamadan önce bu kadar kasmıyordu video, ne oldu?
Oğlum şeyden dolayı işte. Videoyu başlattığımızdan dolayı.
Niye?
Hani bir yandan da kayıt oluyor ya ondan.
Oh my god.
Hadi geç yerine.
Geçemiyorum. <laughs> OBS bu kadar kastırıyor muydu? Bu video çöp olacak.
Evet hadi geç.
Bak 3 2 1 başla. Bunu görmüyorum sanki. İyileri gidiyor.
Hmm. Öyle miymiş Umut? <laughs>
Kaç canı kaldı?
Bir kalbim. Hatta yarım kalbim değil mi?
Aga be. Çek kendini.
Geliyorum.
OBS'in ağzına sıçayım, bu kadar kastırıyor muydu?
Evet.
Hiç zannetmiyorum botu. Ben normal short videosu çektiğimde hiç öyle şey olmamıştı.
Hadi çekiyorum oyun modunu.
Ne yap?
Küçülme.
FPS'i mi düşürdün sen?
Küçülme.
Küçüleme. What? Boyu kaç yapacağız peki?
Küçül. 0.1.
0.1, aman Allah'ım. Nerede bulacağız? Nerede gideceğiz şimdi birimiz?
Dur bir bakayım ben nasıl yapsak diye.
0.2 olsun bence.
Oğlum 0.1 de çok küçükmüş. 0.5 yapalım. Tam bir Minecraft boyunun yarısı.
Evet.
Bence mantıklı. <laughs> Ne? Ne oldu?
Bilgisayar kasmasını. Bilgisayar kasmasına sinir. Oyun modu standart yine de.
Yo, evet, standart silahlar. Hadi yerlerimize.
Lan bu ne? Bu boy ne anas?
İşte dur bekle, daha geçiyor.
3 2
3 2 1. Bloklardan çıkamıyoruz.
Merdiven var.
Merdiven olmayan yerlere nasıl çıkacağız?
Artık orasını Allah bilir kardeşim. Bak kesin Batu burada oyun. Bilgisayarımın ağzına sıçayım. Anasını satayım.
<laughs> Sıfır can kaybet.
Aga benim bilgisayar don.
Sıfır can kaybet.
Gel gerçek. Ya oğlum benim bilgisayar kasıyor anasını satayım. Sıçayım OBS'e ya.
Hey.
Ne?
İstersen benim video kaydını atarız, öyle yaparız seninkine.
Ya
Bir de acaba video kaydı alıyor mu? Ben ondan korkuyorum şu an. Almıyorsa.
bence bende alıyor kastına göre. <laughs> Batu alamadı bile.
Gelmedi. <laughs> Çok küçüğüm.
Aman ne biliyorum Mr. Dryfish füze.
Oha! Normal boyuma geçeyim de ben.
At bunları.
En sevdiğim, en sevdiğim. Ama benden
Zaten sınırsız mermimiz var ya. Benim. Dur lan. Lazer. Oğlum benim bölgemde yok ki.
ya sandıkta var oğlum. Benim değil.
Oğlum zaten doğru sınırsız.
Senin sandıkta var. Senin ortadaki sandıkta.
Aman şu sandıktan aldım.
Hangi sandıktan aldı acaba?
Hadi geç.
Geçtim.
Tamam hadi.
Sen boyunu normal yap ha.
Yaptım zaten.
Ben sana güvenmiyorum.
Saymaya başla hadi.
Bekle. Komut yazıyorum sana. Bir ha tamam. Yaptım senin boyutunu.
3 2 1.
2 1.
Aklıma gelen taktiği mi yapmaya çalıştın lan?
Hayır. O hasar yerim. Gel bak adını görüyorum. Lan nasıl ölmedin?
Sadece şey 3,5 kalbim gitti.
What the fuck ya? Ya nasıl sen iyisin anasını satayım.
Değilim.
Benim bilgisayar kasması neler yapacağım?
Keselim.
Hadi oyun modu. Lazer modu. Al bak. Panik. Ya gidiyor benimkilerden alıyor. Allah'ım yarabbim ne kadar üşengeç kız ha.
Almıştım ki. Ya. Yerine başka bir şey aldım.
He.
Şu klasiğin silahını alalım.
Bakalım tam sınırsızmış.
Ha bir de şundan almayı unutma.
Allah'ım ya.
Umut.
Ne?
Attım.
Ama bu lazer diye sayılır mı anasını?
Evet lazer. Bak.
Emin değildim ama olsun.
Hadi yerimize geçelim. Geçtin mi yerine?
Gidiyorum. Bekle.
Geçtin mi?
Bekle, silahları ayarlıyorum.
Ya dur lan, ben canımı doldurmadım.
3
Evet. 2 1.
2 1. Nasıl oğlum ya? Öyle bir kasıyor ki anasını satayım karşılaştığımızda.
Yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok.
Çok kolaysın ya.
Ha. Normal balta vs gel nasıl oluyor seni? <laughs>
Standart. Hadi lan senin bölgeye. Oğlum niye sandığına koymak yerine atıyorsun?
Hadi.
Benim sandığımı niye atıyorsun? Sen benim sandığımı... Silahımı geri koyar mısın? Oğlum bekle. Özel silahlar modu yok mu lan?
Özel silahlar modu yok mu?
Biz hani var ya bizim kullandığımız normal.
İşte o yok. Onu eklemedim.
Onu
Üşendim onu. Eklemeyeceğim. Gözlerim kanıyor.
Puan olarak geçer mi?
Orası. Ha geçen aynen yüksekten düştüm gerizekalı.
Hey.
Evet ya. Anası da küçük bebe gibi. Bekle.
Hadi. 3,
Bekletme tamam. 3 2.
2, 1.
Bak yeni oyun anasını satayım.
Oğlum neredesin? Arıyorum seni 2 saattir yoksun.
Tavandayım. Tavana çıktım.
Oğlum 2 saattir arıyorum yoksun. Neredesin? Bir shift'i bırak. Bırak yap yani ben 2 saattir öyle yapıyorum. Nereden buldun lan? Hayır ya. Görmedim ki.
Easy.
O ya Umut şu silahlarını sil ya, envanterime geliyor.
Yer atmak. Bekliyorum seni.
Oğlum ben zaten lobideyim.
Tamam. Oyun modunu seç. <laughs>
Seçemiyorum işte. Sen eşyalarından.
Ne alakası var?
Envanterime geliyor.
Envanterim mermi mi dolu?
Envanterime geliyor. Bir de silah yok olmuyordu.
Oyun modu ne?
Lazer.
Cem lazerde.
Hadi ben yerime geçiyordum.
Bekle, silahlar alıyorum. Alabilirsen tabii.
3
Bekle lan, daha yerimde bile değil.
3 2 1.
Yerimde değilim. Aman.
Gördüm ki seni. Cidden bu lazer silah.
Batu bir shift'i bıraksana.
Yaptım ki daha önceden. Görmediysen senin sorunun.
Aynen. Gördüm de uzaktaydım.
Gördün mü?
Yo.
Parmağım ağrıyor diye shift'e basılı tutmak zorundayım. Ama parmağım ağrıyor. Görüyordum ki sen shift'e bas bırak yaptın. Hadi neden bu kadar korkak oynuyorsun?
Sen niye shift'i bırakmıyorsun?
Parmağım ağrıdan dolayı mecburen bırakıyorum sürekli.
Aynen.
Sana aynen hadi gel ya. Ne korkak yaptın ya. Hadi gel.
Peki, evet.
Bir shift'i salsana, bir shift'i sal. Bırak yapsana.
Bıraktım.
Aynen.
Sen uzaktasın benden.
Gördüm.
200 burada. Ben de seni gördüm. Ne yapacaksın? Aa, Batu hayvan gibi oyun kastırıyorsun ya.
Neredesin? Bu cidden neredesin yeter ya.
Asıl sen neredesin Umut?
Ben sana aynı soruyu soruyorum.
Havada mı uçuyor lan?
Acaba havada mıyım?
Ha. Hemen bir havaya bakalım. Şimdi map patlıyormuş bir anda. Koyu yok oluyormuş.
Olabilir yani.
Olabilir.
Sen benim bölgedesin değilim. Yok, bir kalp, bir kalp, bir kalp, bir kalp,
Ölmüyor ama. Bir kalp.
bir kalp, bir kalp, bir tane daha kalp. <laughs> Bugünlük bu kadar video yeter mi?
Evet yeter. Ya bir de boyuta bak Allah'ım ya. Sen iyileceğin daniskası ya.
<laughs> Ne? Ne var ya boyumda? Ne var boyumda?
Var.